<laughs> Vallahi akıllıca bir hareket yapmışsın.
Evet, eleştirirdik.
İyi ki de kaldırmışım.
İyi ki de kaldırmışsın.
Evet.
Halının fiyatını da öğrenelim.
Halım evimin en pahalı halısı.
Evet, ben çok beğendim.
<laughs> Evet, 2800 TL.
Yapma ya, ne kadar? Evet. Ne özelliği varmış? Uçuyor mu?
Bambu.
<laughs>
Uçmuyor. Olduğu yerde duruyor. Leke tutmuyor.
O kadar da pahalı değil aslında.
Leke tutmuyor.
Neler duyduk, neler gördük
2800. Evet.
Tabii canım.
ya.
2800 lira böyle bir halıya çok fazla buldum. Yani halısını da beğenmedim zaten. Çok boğucuydu salonu. Her yer siyah, gri. Beğenemedim.
Neler var neler.
Yani.
Yani benim evimdeki en pahalısı.
Peki siz bu tabloyu nasıl buldunuz hanımlar?
Ben bu tabloyu burada çok gereksiz buldum.
Evet.
Arkadaşlarımın da bana katılacağını düşünüyorum.
Evet.
Kesinlikle daha
Senin
Uymamış.
farklı bir şey olabilirdi.
evinde de çok gereksiz tablo vardı, gördük.
Evet canım, gördük.
Bu da doğru.
<laughs> Seninkinden daha kötü olamaz ama.
Ya ondan ben de çok memnun değilim ama çok da bence sırıttığını durmuyorum.
Keşke çıkarsaydın o zaman.
Çok da absürt durduğunu düşünmüyorum. Yine o da bana annemin hediyesi. Kullanacak yer bulamadım. Salonda da tablom yoktu.
Farklı bir odada değerlendirebilirdim bence. Salona uyduğunu ben de düşünmüyorum.
Doğru olabilir.
Hasrete katılıyorum.
Ben ekstra masraf yapıp hazır elimde varken yapmak istemedim kirada.
Haklısın. Yani bir dakika, renk olarak mı beğenmediniz?
Renk olarak değil de hani kuş ve çiçekler açısından. Hani burası misafirlerini ağırladığı bir oda olduğu için.
Niye kuş ve bahar dalları olan bir tablo salona uymuyor mu ya? Misafirlere ayıp mı olur?
Ya hayır, ondan
Anlamadım.
Yok, ben renk
değil.
Kendini mi assaydı kocasıyla yani?
Koltuk
Hiç.
olarak uyduramadım.
Heh, renk.
Desen olarak güzel bir desen.
Evet, renk olarak aslanım.
Yoksa güzel böyle
Evet.
Evet.
baksana, bahar dalları, kuşlar cıvıl
Tablo çok
Renkleri biraz daha
cıvıl.
güzel.
Güzel, iç açıcı yani.
Sanırım günlük olarak kastetmek istedi çiçeği.
Evet.
Hani ağır bir şey beklerdim mi demek istedi ama ben de modeli değil de rengi beğenmedim. Çok gold
Evet.
Renk.
durduğu için.
Aynen.
Renk.
Renk belki renk
Ben de
evet.
olarak hani koltuklar, halılar bu
Evet.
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 konsepte uymayabilir. Bu böyle siyah beyaz bir şey
Evet
Evet.
olsaydı.
aslanım.
Çok güzel olur.
Doğru.
Gri tonlarında olur.
Veya daha böyle soft farklı renkler.
Aynalı diyeceğim şimdi ama biraz kendimle çelişmek de istemiyorum ama sadece burada ayna kullanmış olurdu. Şimdi Hasret böyle aynalı derken bana bir böyle bakış attı.
Ben aynalı demedim, aynen dedim.
Dediniz demedim zaten canım. Ben aynalı derken dedim, Hasret bana böyle bir süzerek bir bakış attı. Böyle hemen eleştirmeye kalktı.
Evet.
O yüzden onu diyorum. Hani evet ama bende çok fazla ayna yok zaten.
Hasrette aynalar vardı.
Aynalı
Keşke onu
Ay bir şey söyleyeyim,
tablolar
koyacağına ayna
ben hasrete de
oluyor.
koysaymışsın ya.
lakap buldum. Aynalı hasret.
Ayna Hasret.
Bence de.
Ampul Rana, Aynalı Hasret, Beyza'yı ve diğer arkadaşlar tamam, bu hafta yarışmacıların hepsinin bir lakabı oldu.
Güzel oldu, güzel oldu.
Bana da gri Yasemin.
Tamam, diyelim.
Yok yok. Gri demi, gri mi diyeceğiz ona?
Yok yok.
Çok istedi, kendi istedi.
Yok hayır yani şimdi hep
Her şeyin gri mi bilmiyoruz. Dur bakalım bir.
Dur bakalım, bir bakalım, bakalım.
değil.
Ona da
Sürpriz olsun.
Evet.
buluruz biz bir şeyler. O halde siz bir mutfağa gidin bakalım hanımlar.
Evet.
Yasemin'in mutfağı nasılmış?
Evet, gidelim.
Evet,
Bakalım.
Görelim.
gidelim.
Hadi buyurun.
Görelim.
Ay çok korktum şu an, biliyor musun?
Korkmalısın.
1,5 yıl önce daha güzel masalar da vardı ama tabii ki senin tercihin buymuş.
Benim mutfağım.